Arkadaşlar üç dört beş yayınları A Y T Kimya Soru Bankası Kimyasal Tepkimelerde Denge Karma Sorular beş testiyle birlikteyiz. Birinci sorumuzda yirmi beş santigrat derecede eşit hacim ve derişimde, eşit hacim ve derişimde nitrik asit ve amonyak sulu çözeltileri karıştırıldığında oluşan çözelti ile ilgili olarak hangileri doğrudur? Arkadaşlar nitrik asit ve amonyak birbirleri ile reaksiyona girdiklerinde amonyum nitratı oluştururlar. Dolayısıyla asitten gelen hidrojen iyonunun mol sayısıyla bazdan gelen hidroksit iyonunun mol sayıları bir eşit olduğunda nötrleşme gerçekleşiyordu. Eşit hacim ve derişimde olduklarına göre mol sayıları da eşittir. Ondan dolayı tam nötrleşme gerçekleşir. Asitik özellik gösterir. Oluşan amonyum nitrat tuzu arkadaşlar. Amonyum nitrat tuzu su içerisinde amonyum artı bir nitrat eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılır. Zayıf asitten veya zayıf bazdan gelen anyon veya katyon. Burada N H üç olduğu için zayıf bazdan gelen katyon N H dört katyonu su ile hidrolize uğrayarak su ile hidrolize uğrayarak N H üçü oluştururken e, hidrojen artı bir iyonları da ortama verir ve ortamın asit olmasını sağlar. Asitik özellik gösterir ifadesi de doğrudur. N H üçten gelen N H dört artı bir iyonları ile alakalı bu hidroliz denklemini yan tarafa yazmıştım. Üçüncü öncül de doğrudur. İkinci sorumuzda X, Y, Z ısı. Hepsi gaz fazında ve egzotermik bir reaksiyon. Tepkimesi dengedeyken T anında yapılan bir etki sonucu X, Y, Z derişimlerinin zamanla değişimi grafikteki gibi olmaktadır. T anında yapılan etki hangileri olabilir? Bir bakalım, grafiği inceleyelim. Gördüğünüz gibi Z'nin derişimi azalmış, X ve Y'nin derişimi artmış. Yani reaksiyon ne tarafa doğru ilerlemiş? Girenlere doğru ilerlemiş. Yapacağımız etki reaksiyonun girenlere doğru yönlendirmesi gerekiyor. Z gazı ilave edersek evet reaksiyon girenlerine doğru ilerler. Fakat nasıl olması gerekiyordu Z gazı ilavesinde? Z gazının derişimi artacak, daha sonra azalmaya başlaması gerekiyordu. Şu şekilde bir şey grafik olacak. Onun için e, birinci öncül yanlıştır. Eğer sıcaklığı artırırsak reaksiyonumuz yine girenlere doğru ilerler. Z gazının derişimi azalırken X ve Y gazının derişimleri artar. İkinci öncül doğrudur. Kabın hacmini artırmak molarite eşittir N bölü V. Hacmi artırırsak tüm maddelerin molaritesi azalır. O zaman ne olması gerekiyordu grafiğimiz? Tüm maddelerin molaritelerinin azalmaları, daha sonra molaritelerinin artmaya başlaması. Molariteler azaldığı zaman da sistem molariteyi artırmak için girenlere doğru ilerleyecek. Daha sonra X'in ve Y'nin molariteleri artmaya başlarken Z'nin de molaritesi azalmaya başlayacaktı. Dolayısıyla bu ifade de yanlıştır. Doğru cevabımız yalnız iki, B şıkkı olur.
Üçüncü sorumuzda kapalı bir kapta sabit sıcaklıkta gaz fazında gerçekleştiren bir tepkime tepkimeye ait derişim zaman grafiği verilmiştir. Tepkime aynı sıcaklıkta ileri hız K I verilmiş, geri hız sabiti K G kaçtır diye soruluyor. Tepkimenin denkleştirilmesi isteniyor. Reaksiyonda X azalmış. Dolayısıyla reaktif tarafında başka da azalan madde yok. Y e, artmış, Z de artmış. Y ile Z'den başlangıçta hiç yoktu. Başlangıç itibariyle altı mol X'ten vardı. altı molar Y ve Z'den hiç yoktu. E, Y'den ne kadar oluştu? altı oluştu. Dolayısıyla Z'den de iki oluştu. E, buradan da ne kadar azalmış? ikiye düşmüş denge anında. Dengede iki kadar var. Harcanan miktarı o zaman dört kadar. Buradan katsayıları oluşturursak X'in katsayısı iki, iki iken dört, üç iken altı, bir iken iki şeklinde oldu. Dengedeki molaritelerimiz de bu şekilde gerçekleşti. Dolayısıyla K C eşittir iki çarpı altının kübü bölü ikinin karesi. ikinin şu gitti. Bu altının kübüyle bir altı kaldı. altı çarpı altı otuz altı, otuz altı çarpı altı şeklinde otuz altı çarpı üç şeklinde gerçekleşti. otuz altı çarpı üç doksan, yüz sekiz. Evet. Denge sabitimiz yüz sekiz oldu. yüz sekiz denge sabiti eşittir. İleri hız sabiti iki nokta yedi on üzeri eksi iki bölü geri hız sabiti şeklinde gerçekleşir. Buradan da K G yirmi yedi on üzeri eksi üç diye yazsam ben onu bölü yüz sekiz desem şunlar birbirini götürdüğünde dört kalır. on üzeri eksi üç bölü dört. Ee, o da sıfır virgül yirmi beş on üzeri eksi üç yapar. O da iki buçuk on üzeri eksi dört yapar. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar kapalı bir kapta bir miktar P C L beş gazı konuluyor. P C L beş gazının yüzde kırkı denklemine göre sabit sıcaklıkta ayrıştığında sistem dengeye geliyor. Dengede toplam basınç üç buçuk A T M olduğuna göre tepkimenin kısmi basınçlar türünden denge sabiti nedir? Reaksiyonun bir şuraya yazayım. P C L beş, P C L üçe dönüşüyor ve klor gazı oluşuyor. Evet. O zaman işlemlerim kolay olsun diye başlangıçta aldığım miktarı buradan yüz N mol olarak alayım. O bunlardan hiç yok. Harcanan miktar yüzde kırk olduğuna göre kırk N harcansın. O zaman buradan kırk N oluşur. kırk N de klor gazından oluşur. Denge anındaki miktarım ise denge anında altmış N kadar vardır. kırk N kadar vardır ve kırk N kadar denge anında vardır. Denge anında mol sayılarını bulmuş oldum. Bana oysa ki denge anında basınçlar lazım. Çünkü kısmi basınçlar türünden denge sabiti arıyorum. Hemen şuradan denge anındaki kısmi basınçları hesaplayayım. P C L beş gazının kısmi basıncı eşittir üç buçuk A T M toplam basınç çarpı P C L beş gazının mol sayısı bölü toplam mol sayısı yüz kırk, kırk, yüz kırk.
Gitti yüz kırk N. N'ler gitti, sıfırlar gitti. Ee, bu gitti dört. Dolayısıyla üç bölü iki geldi arkadaşlar. Basıncımız P C L beş gazının üç bölü iki. altmış N'de üç bölü iki ise mol sayısıyla kısmi basınç arasında doğru orantı olduğu için kırk N'de bir, kırk N'de bir A T M olur. Dolayısıyla K P eşittir bir çarpı bir bölü üç bölü ikiden iki bölü üç çıkar. Bu reaksiyonun kısmi basınçlar türünden denge sabiti. Beşinci sorumuzda denklemine göre dengede olan bir sisteme işlemlerinden hangileri ayrı ayrı uygulanırsa tepkimedeki tüm maddelerin derişimi artar. Tüm maddelerin derişiminin artması isteniyor. İnceleyelim öncüllerimizi arkadaşlar. Sabit hacimde sıcaklığı artırmak. Eğer sıcaklığı artırırsak arkadaşlar reaksiyon ürün tarafına doğru ilerler. Ürün tarafına doğru ilerlerse P C L beşin mol sayısı azalır. Dolayısıyla sabit hacim olduğu için P C L beşin derişimi azalmış olur. O zaman birinci öncülümüz yanlıştır. Sabit sıcaklıkta kabın hacmini azaltmak. Hemen molarite eşittir M bölü V'ye hemen yazalım. Hacmimizi azaltalım. Hacim azalınca bütün maddelerin derişimi artar. Tüm maddelerin derişiminin artması isteniyordu zaten. Bu ifade doğrudur. Sabit hacim ve basınçta, sabit hacim ve sıcaklıkta P C L beş gazı ilave etmek. P C L beş gazı ilave edersek reaksiyon ürün tarafına doğru ilerler. Ürün tarafına doğru ilerleyince klor ve P C L üçün mol sayıları artar. Hacim sabit olduğundan dolayı hacmimiz sabit. Mol sayıları arttığı için evet, kaldığım yerden devam ediyorum. Üçüncü öncülde, öncülde kalmıştım. Sabit hacim ve sıcaklıkta P C L beş gazı ilave etmek. P C L beş gazını ilave edersem reaksiyon ürünler tarafına doğru ilerler. P C L üç ile klor gazlarının mol sayıları artar. Sabit hacim olduğu için mol sayısı arttığında molarite de artar. Bu iki gazın molaritesi arttı. P C L beş başlangıçta ilave ettik. Daha sonra reaksiyon ürün tarafına doğru ilerledi. P C L beşin miktarı azaldı. Fakat ilave edilen miktarın tamamı tükenmez denge tepkimelerinde. Ondan dolayı da P C L beşin mol sayısı artar. Onun da molaritesi artar. Onun için doğru cevabımız iki ve üç E şıkkıdır. Altıncı sorumuzda yirmi beş santigrat derecede H A zayıf asitinin on gramı suda çözülerek, bu altıncı soru bir sıkıntı oluyor. Altıncı soruya bakalım. Evet, yirmi beş santigrat H A zayıf asitinin on gramı suda çözülerek bir litre çözelti hazırlanıyor. Oluşan çözeltinin pH değeri beş olduğuna göre H A asitinin mol, mol kütlesi nedir? pH değeri verilmiş. Herhangi bir çözeltinin pH değeri veriliyorsa hidrojen artı bir iyonu derişimi on üzeri eksi pH'tan bu çözeltideki hidrojen artı bir iyonu derişimimiz on üzeri eksi beştir. Onu bir kenara yazdık. O zaman H A'nın iyonlaşmasını yazayım arkadaşlar. H A zayıf bir asit olduğu için hidrojen artı bir A eksi bir şeklinde iyonlaşır. A'nın iyonlaşan miktarı on üzeri eksi beş molar olduğuna göre hidrojenin A'dan da on üzeri eksi beş molardır. H A'dan da iyonlaşan miktar on üzeri eksi beş molardır. H A'nın molaritesini biliyor muyum? Bilmiyorum. Ama denge sabitimi biliyor muyum? Biliyorum. iki çarpı on üzeri eksi on eşittir. E, hidrojen artı bir iyonlarının derişimi çarpı A eksi bir iyonlarının derişimi bölü E, H A'nın derişimi on üzeri eksi beş. Şu birbirini götürdü. Bu zaten ihmal edildi. Buradan da molaritesi bu çözeltinin sıfır virgül beş molar çıkar. Ha, e, hacmini de biliyoruz, bir litre olduğuna göre sıfır virgül beş molar eşittir N bölü bir litreden bu çözeltinin mol sayısı sıfır virgül beş moldür. sıfır virgül beş mol bu çözeltide on gram madde çözündüğüne göre molekül ağırlığı bu çözeltinin nedir dediğimizde molekül ağırlığı yirmi çıkar arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Yedinci sorumuzda aşağıda yirmi beş santigrat derecede bazı asitlerin asit sabitleri verilmiştir. Buna göre yirmi beş derecede bu asitlerin eşit derişimli sulu çözeltileriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Gördüğünüz gibi arkadaşlar nitröz asiti H N O ikinin denge sabiti daha büyük. Denge sabiti daha büyük olan asitler daha kuvvetli asitlerdir. İyonlaşmaları daha fazladır. Bu bilgiden sonra şıklarımızı inceleyelim. Yedinci soruda Nit, H N O iki asiti hidrojen siyanür asitine göre daha kuvvetli bir asittir ifadesi doğrudur. Denge sabiti daha büyük. Hidrojen siyanür asitinin pH değeri daha yüksektir. E, kuvvetli asitlerin pH değeri sıfıra yaklaşır giderek. Onun için H N O ikinin pH değeri daha küçüktür. H N O iki asitinin iyonlaşma yüzdesi daha fazladır. Kuvvetli asitler daha fazla iyonlaşırlar. Hidrojen siyanür asitinin eşlenik bazının, hidrojen siyanürün eşlenik bazı arkadaşlar siyanür eksi bir iyonudur. H N O ikinin eşlenik bazı N O iki eksi bir iyonudur. Dolayısıyla eşlenik bazı siyanür eksi bir su ile etkileştiği zaman hidrojen siyanür oluştururken O H iyonları açığa çıkartır. D şıkkı da doğrudur arkadaşlar. E şıkkına baktığımızda H N O ikinin eşlenik bazının bazlık sabitini hesaplamamızı istiyor. Asitlerde eşlenik asit ve eşlenik bazların asit ve bazlık sabitlerinin çarpımı on üzeri eksi on dörde eşitti. K A değeri dört çarpı on üzeri eksi dört olarak verildiğine göre o zaman eşlenik bazının denge sabitini hesaplayalım. Buradan K B eşittir on üzeri eksi on dört bölü dört çarpı on üzeri eksi dört. Buradan da on üzeri eksi on bölü dört çıkar. İfade yanlıştır. E şıkkı yanlış olan şıktır. Sekizinci sorumuzda yirmi beş derecede yukarıdaki sulu çözeltiler boş bir kapta karıştırıldığında oluşan çözeltinin pH değeri yedi olduğuna göre X kaçtır? Karışımın pH değerinin yedi olabilmesi için asitlerden gelen hidrojen iyonlarının mol sayısının bazlardan gelen hidroksit iyonlarının mol sayısına eşit olması lazım. O zaman ne yapalım? Hidrojen iyonların mol sayılarını bulalım. Başta hidrobromik asitle başlıyoruz. Hidrobromik asit hidrojen artı bir, brom eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılır. sıfır virgül iki molar dört litre N bölü dört litreden mol sayısı sıfır virgül sekiz mol çıkar. sıfır virgül sekiz mol çıkarsa buradan gelecek olan hidrojen iyonunun mol sayısı sıfır virgül sekiz moldür. Geçelim sülfürik asite. Sülfürik asit ise H iki S O dört su içerisinde iyonlarına ayrışırken iki tane hidrojen artı bir artı sülfat eksi iki şeklinde iyonlarına ayrışacaktır. sıfır nokta üç molar N bölü iki litreden mol sayımız sıfır nokta altı mol çıkar. O zaman hidrojen iyonunun mol sayısı bir nokta iki moldür.
Diğeri bazik çözelti zaten. O zaman toplam hidrojen iyonlarının toplam mol sayısı iki mol yapar arkadaşlar. Demek ki bize bazdan iki mollük hidroksit iyonu gelmesi lazım. Potasyum hidroksit de potasyum artı bir, hidroksit eksi bir şeklinde iyonlarına ayrıldı. X molar iki litre olduğu için X eşittir N bölü ikiden N eşittir iki X yaptı. Buradan iki X kadar iyonlaşırsa iki X kadar hidroksit iyonu oluşur. iki X eşittir ikiden X eşittir bir sonucuna ulaşırız. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Kalsiyum karbonat katısının ısı ile ayrışma, iyonların ayrışma denklemi dengesi verilmiş. Dengedeyken aşağıdaki işlemlerden hangisi uygulanırsa kalsiyum artı iki iyonun derişimi artar? Sistemin sıcaklığını azaltmak. Sistemin sıcaklığını azaltırsak reaksiyon sıcaklığı artırmak için girenlere doğru ilerler. Kalsiyum artı ikinin derişimi azalır. Sodyum karbonat ilave edersek sodyum karbonat karbonat iyonlarının derişimi artar. Reaksiyon girenlere doğru ilerler. Kalsiyum artı iki iyonun derişimi azalır. Bir miktar su ilave edersek molarite eşittir N bölü V'den hacim artar. Tüm maddelerin ortamdaki derişimleri azalır. Kalsiyum karbonat katısı ilave edersek katı dengeye etki etmez, değiştirmez. Kalsiyum nitratın katısını ilave edersek kalsiyum artı iki iyonlarının derişimi artar. Reaksiyon giren tarafına doğru ilerler. Derişim artmıştı. Giren tarafına doğru ilerleyip bir miktar azalır ama artan miktarın altına kesinlikle inmeyeceği için kalsiyum artı iki iyonların derişimi artmış oldu. E şıkkı doğru cevaptır. onuncu sorumuzda belirli bir sıcaklıkta kalsiyum florür tuzunun çözünürlük çarpımı verilmiş. Buna göre aynı sıcaklıkta kalsiyum florürün saf sudaki çözünürlüğünün sıfır virgül iki molar sodyum florürdeki çözeltisindeki çözünürlüğüne oranı nedir? İkisini ayrı ayrı hesaplamamızı istiyor. Hesaplayalım o zaman arkadaşlar. Öncelikle kalsiyum florürün saf sudaki çözünürlüğünü hesaplayalım. Kalsiyum artı iki, iki tane flor eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılır. Eğer buradan x molarlık bir iyonlaşma gerçekleşirse x molar buradan, iki x molar da buradan oluşur. Denge sabiti dört çarpı on üzeri eksi on iki eşittir. Kalsiyum artı iki iyonlarının derişimi çarpı flor eksi bir iyonlarının derişiminin karesi. dört x küp yaptı burası. dört x küp eşittir dört çarpı on üzeri eksi on iki. Buradan dörtler birbirini götürdü. X eşittir on üzeri eksi dört çıkar. Bu saf sudaki. Şimdi aynı işlemi sıfır virgül iki molar sodyum florürde gerçekleştirelim. Yine kalsiyum florür, e, sodyum florür çözeltisine atıldığında kalsiyum artı iki, iki tane flor eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılacaktır. Buradan x molarlık bir iyonlaşma olursa x molar buradan, iki x molar buradan oluşur. Eğer sodyum florür çözeltisine attık zaten bunu biz sodyum florür çözeltisine attığımız için de sodyum artı bir, flor eksi bir şeklinde sodyum florür iyonlarına ayrıştı. yüzde yüz iyonlarına ayrışan bir tuz olduğu için sıfır iki, sıfır iki şeklinde oldu.
Ortamdaki flor iyonlarımızın derişimi, ortamdaki kalsiyum artı iki iyonlarının derişimi. K C değerimiz dört çarpı on üzeri eksi on iki idi. Eşittir. Kalsiyum artı iki iyonlarının derişimi çarpı flor eksi bir iyonlarının derişiminin karesi dememiz gerekiyor. Şunu ihmal edeceğiz. Buradan da x eşittir dörtler birbirini götürür. on üzeri eksi on çıkar. Bu da sodyum florür çözeltisindeki çözünürlüğü. Bize sorduğu ise saf sudaki çözünürlüğünün sodyum florür çözeltisindeki çözünürlüğüne oranı bize sorulmuştu. Buradan on üzeri altı çıkar. Cevabımız E şıkkıdır. on birinci sorumuzda tepkime sabit sıcaklıkta dengededir. Aynı sıcaklıkta her iki kaba da bir miktar helyum gazı gönderiliyor. Evet, kaplara helyum gazı gönderiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi birinci kapta değişmezken birinci kapta değişmeyecek, ikinci kapta da azalacak. Birinci kapta değişmeyecek, ikinci kapta azalacak. Evet. Denge sabiti arkadaşlar her iki kapta da sabit kalır. Sadece sıcaklık denge sabitini değiştirir. Toplam basınca baktık. Birinci kapta sabit hacimli bir kap olduğu için toplam basınç artar. Değişmez ifadesi yanlış oldu. İkinci kapta ise toplam basıncımız değişmez. Hareketli piston içeriyor çünkü. Hidrojen gazının mol sayısına baktık. Birinci kapta helyum gazı inert bir gazdır. Reaksiyona giren bir gaz değildir. Kabın hacmi sabit kaldı. O zaman N iki, H iki, N H üçün derişimleri sabit kaldı. Bunların derişimlerinde veya kısmi basınçlarında herhangi bir değişim olmadı. Ne kadar helyum ilave ediyorsak helyumun kendine ait bir basıncı oldu. Ondan dolayı da bu kapta helyum dengeyi etkilemedi. Ama ikinci kaba geldiğimizde ilave edilen helyum kabın hacmini artırdı. Kabın hacmi artınca arkadaşlar maddelerin her birinin derişimi azaldı. Derişimleri azaldığı için sistem derişimi artırmak için girenler e, mol sayısını artırmak istedi ve reaksiyon girenler tarafına doğru ilerledi. Dolayısıyla e, birinci kapta hidrojen gazının mol sayısı değişmez ama e, ikinci kapta hidrojen gazının mol sayısı artar. İkinci kapta hidrojen gazının mol sayısı artar. E, dolayısıyla azalır ifadesini soruyormuş, pardon, ben bir anda artara takıldım. Onun için C şıkkı da yanlıştır. Geri tepkime hızı. Geri tepkime hızı arkadaşlar. Geri tepkimeye baktığımız zaman geri tepkimenin hızı. Geri tepkimenin hızı eşittir K G çarpı N H üçün derişiminin karesi şeklinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla e, birinci kapta N H üçün derişimi değişmediği için geri tepkimenin hızında bir değişim olmaz. Ama ikinci kaba baktığımız zaman kabın hacmi arttığından dolayı N H üçün derişimi azalmıştır. N H üçün derişimi azalınca geri tepkimenin hızı da azalır. Dolayısıyla azalan ifadeyi aradığımız için zaten geri tepkimenin hızı azaldı. Birincide de değişmedi. Doğru cevabımız D şıkkı olur. Toplam mol sayısına baktık. Birinci kapta toplam mol sayısı artar. Çünkü helyum gazı ilave ediyoruz. Dolayısıyla ortamdaki toplam mol sayısı N iki, H iki, N H üç ve helyum gazlarının mol sayısı olacaktır. Her ikisinde de toplam mol sayısı artacaktır. Bu ifade de yanlıştır. Arkadaşlar yeni soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.